Biz DNA ve genetik kodu işledik. Şimdi geldik kalıtıma. Nedir kalıtım? Şimdi kalıtım aslında şu. Bize burada 6 tane görsel vermiş. Yukarıda 1, 2, 3 tane aile var. Aşağıda ise bu ailelerin çocukları. Diyor ki bana eşleştirme yap. Şimdi ben tanımıyorum etmiyorum ama sima olarak baktığımda, birbirlerine benzerlik olarak baktığımda buradaki öğrencinin bu aileye, buradaki öğrencinin bu aileye, buradaki öğrencinin ise bu aileye ait olduğunu anlayabilirim. Nasıl anlayabilirim? Çünkü bizler kalıtsal özelliklerimizi anne ve babamızdan alıyoruz. Bakın, anne ve babanın tıpatıp aynısı olabilirsin benzerlik anlamında. Ama asla içerisinde oluşturulan nükleotit dizilimleri birbiriyle aynı değildir. Bak, benzerlik çok olabilir ama birbirinin kopyası asla söz konusu değildir. Ben de benzerliklerden yararlanarak bu eşleşmeyi yaptım. O zaman bizler karakterlerimizi, karakter dediğimiz şey neydi bizim? Göz rengi, saç rengi, saç şekli, kan grubu, aklınıza ne geliyorsa fiziksel olarak. Bütün karakterlerimizi biz tabii ki de anne ve babamızdan alıyoruz. İşte anne ve babadaki karakterlerin yavrulara aktarılma durumuna biz ne diyoruz? Kalıtım adı veriyoruz. Şimdi kalıtımın temelini atan, hatta biz şöyle diyoruz, kalıtımın temelini atıp kalıtımın babasıdır. Kalıtımın babası. Bir de Pascal vardı. O da kimin babasıydı? O da basıncın babasıydı. Pascal. Şimdi arkadaşlar Mendel bakın 19. yüzyılda Avustralyalı bir bilim adamıdır. Mendel 19. yüzyılda bir çalışma yapıyor ve kalıtımla ilgili çalışma yaptığında tabii ki de uzun süre bir arayış içerisine giriyor. İşte ben nasıl bir kalıtımla ilgili çalışma yapabilirim derken bezelye bitkisini buluyor ve bezelye bitkisiyle ilgili çaprazlamalar yapmaya başlıyor. Yani kalıtımla ilgili ilk çalışmalarını tabii ki de bezelye bitkisiyle yapıyor. Soru şöyle geliyor. Diyor ki neden bezelye bitkisi? Çünkü bezelyede bir, çok çabuk ve kolay yetişir. Bu önemli bir şey. Sen ekiyorsun, hızlı bir şekilde ürüyor. 2. Bir mevsimde birkaç kez ürün verir. Ürün sıklığı var. Şu değil yani ekiyorsun 3 yıl sonra sana mahsul vermiyor. Bir mevsimde birden fazla ürün veriyor. Bana ne kadar fazla ürün verirse, ne kadar hızlı ve kolay yetiştirilirse benim için o kadar faydalı olacaktır. Bir de şuraya bak, yıldız koydum. Bu çok önemli. Bununla ilgili gelirse karakterleri çok fazla. Yani bir insanı düşün. Bizde nasıl çok fazla karakter var? İşte göz rengi, saç rengi, saç şekli bir sürü karaktere sahipsek burada da birçok karakter var. Boy uzunluğu, çiçeğin rengi, tohumun rengi, tohumun şekli, birçok karakter olduğu için bizde benzerlik kuruyor burada.
Ve ikinci en önemli durum, ikinci yıldızımı koyduğum yer dış döllenmeye kapalı olması. Yani saf, saf bir bezelye, yani saf bir ırk. Çünkü ne kadar saflık olursa elde edeceğim benim sonuç o kadar sağlıklı olacak. Ama dışarıdan bir döllenme geldiğinde bu sefer dışarıdaki bitki benim bezelyemi etkileyebilir. O yüzden ben net bir sonuç elde edemem. Ama sadece kendisine ait bezelyelerde bir döllenme meydana geliyorsa bu benim için o kadar iyidir. Çünkü saf olması çok önemli bir durumdur. Ve farklı karakterler arasında kolayca çaprazlama olduğu için de bu adam yani Mendel bezelyeleri tercih etmiş. Arkadaşlar bu yıldız koyduğum yerler çok önemli. Çok fazla karaktere sahiptir bezelyeler ve dış döllenmeye kendisini kapatmıştır. O yüzden saflık durumu üst düzeydedir. Mendel çalışmalarını yapıyor. Sonra tabii ki de kalıtım ile ilgili bazı kavramlar açığa çıkıyor. İşte burası bizim için önemli. Biz buna temel kavramlar diyoruz. Şimdi bir kere kalıtımla ilgili en önemli kavram şudur: gen. Zaten sen genin ne olduğunu biliyorsun. Gen neydi? Bizim DNA'mızdaki karakterlerimizi oluşturan boğumlardı. DNA'nın görev birimine biz ne diyorduk? Gen diyorduk. Ama bir insanda karakteri oluşturan genler bir tane değil, iki tanedir. Çift haldedir. İki gen bulunur. Ben de kalkıp bir tane, yani benim gözümü rengini belirleyen gen bir tane değildir, iki tanedir. Neden? Çünkü biri annemden gelecek, bir diğerisi de kimden gelecektir bana? Babadan gelecektir. O yüzden bizim genlerimiz hep çift haldedir ve biz bunlara ne diyoruz? Tabii ki de alel gen adı veriyoruz. Yani bana biri anneden, biri babadan gelen çiftlere alel gen diyoruz. Çift diyoruz. Çift, çift gen. Bütün genlerimiz bizim çift haldedir. Asla tek bir genimiz bizim yoktur. Şimdi büyük U, küçük U dedim. Biz genlerimizi arkadaşlar harflerle temsil ediyoruz. Ve bazı harfleri büyük, bazı harfleri ise küçük gösteriyoruz. Peki büyük harf, küçük harf nedir? Şimdi bizim bazı genlerimiz arkadaşlar baskın karakterdir. Baskındır. Yani diyor ki baskın, benim bulunduğum yerde ben sadece söz hakkı olurum. Uzun boy baskınsa yanında kısa boylu bile olsa bu kişi ne olacaktır? Uzun boylu olacaktır. Biz baskın genleri büyük harfle gösteriyoruz. Baskının bir diğer adı dominant. Yani sana büyük harf ile bir şey verdiyse bir karakter, bil ki o karakter baskındır, dominanttır. İkinci durum çekinik gen ya da resesif diyoruz. Biz bunu küçük harfle gösteriyoruz. Çekinik, garibi, Baskının yanında hiçbir söze sahip değildir. Ancak iki tane çekinik bir araya gelirse kendi dediklerini meydana getirecektir. O yüzden çekinik her zaman kendi özelliğini gösteremeyebilir. Ama baskın gen her zaman kendi özelliğini gösterir. Üç türlü durum var. Bakın üç türlü durum. Nedir bu? Anneden ve babadan baskın gen gelsin. Bu birinci durum. İkinci durum. Anneden ve babadan çekinik gen gelsin. Üçüncü durum ve son durum. Anneden ve babadan birinden baskın, birinden çekinik gen gelsin. Bakın bu üçlü dışında başka bir ihtimal yok. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi büyük U uzun boy geni, küçük U kısa boy geni. Şimdi o zaman şunu biliyorum. Diyorum ki uzun boyu ben büyük harfle gösterdiysem uzun boy baskın, küçük u ile gösterdiysem kısa boyu, bu da çekiniktir. Bunları ezberlemek zorunda değiliz. Bize zaten sınavda verecek işte baskındır, çekiniktir ifadeleri ya da işte büyük küçük şeklinde bize o karakterin özelliğini verecek. Eğer anneden ve babadan gelen çiftler, bakın bu önemli, aynı ise, ne demek aynı? Bak buraya. İkisi baskın, ikisi çekinik. Anneden ve babadan gelen çiftler birbirinin aynısı ise biz buna saf döl, arı döl ya da homozigot diyoruz. Anneden ve babadan gelen çiftler aynı ise homozigot. Ama biri anneden biri babadan gelen çiftlerden ya da genlerden farklılık durumu söz konusu ise, yani bak bir baskın bir çekinik gelmiş, o zaman artık bunun adı nedir? Melezdir. Melezin bir diğer adı heterozigot. Tamam mı arkadaşlar? Melez bir de homozigot olma durumu var. Şimdi şunu diyebilirsin. Niye küçük önde büyük arkada yazılmıyor şu şekilde? Böyle bir yazım söz konusu değil. Çünkü baskın daima önde olmak ister. O yüzden melezlerde ve heterozigotta önce baskın sonra çekinik gen yazılır. Şimdi biri bana homozigot dediğinde aklıma bak iki durum geliyor. Biri buydu, biri buydu. O zaman ben bunları da birbirinden ayırmam için bir isim vermem lazım. Şöyle bir isim veriyorum. Bunların ikisi saf değil mi? Ama nasıl saf? Baskın. O zaman bunlar saf baskın.
İkisi saf mı? Homozigot mu? Evet, homozigot. Ama nasıl? Çekinik. O zaman bu da nedir? Saf çekinik. Bana saf baskın ya da saf çekinik demediği sürece ben o homozigotun hangisine ait olduğunu bilemem. Çünkü homozigot dediğimiz şey iki durum bak. Ama bana melez demesi yeterli. Melezin tek bir şifrelemesi var. O da bu. Bunun dışında başka bir şifreleme söz konusu değildir. Şimdi uzun boydan devam ediyoruz. Tekrardan yazıyorum ben karakterleri. 3 türlü alel gen durumu var. 1. Neydi bu? Bu saf baskın. Neydi bu? Melez. Neydi bu? Saf ama çekinik. Arkadaşlar şu an ben şifre şeklinde konuştum. Şifre. Ben kalkıp da boyum uzun ya da kısa demedim. Bak dedim ki benim boy genim saf baskın. Büyük U büyük U. Benim boy genim melez. Büyük U küçük U. Benim boy genim saf çekinik. Küçük U küçük U. Ben şifre şeklinde konuşuyorsam genotipimden bahsediyorum. Bizim genlerimizin şifresi genotiptir. Ama bunların dışa yansıyan özelliği benim fenotipimi oluşturacak. O da nedir? Bakın burada baskın karakter var mı? Var. Burada baskın karakter var mı? Var. Bu ikisinde de baskın karakter olduğu için ve baskın uzun boy olduğu için bu bireyler uzun boylu olacak. Ama şu bireyde uzun boy geni olmadığı için sadece çekinikler bir aradayken kendi özelliğini gösterecek. Yani bunlar ne olacak? Kısa boylu olacak. Bak uzun boy ve kısa boydan bahsettim. Yani artık ben şu an fenotipten bahsettim. Bizim genlerimiz bizim dış görünüşümüzü oluşturuyor. Yani bizim genotiplerimiz bizim fenotiplerimizi oluşturuyor. Biri sana kalkıp boyun nasıl dediğinde diyorsun ki uzun boyluyum diyorsun ya da kısa boyluyum. Bak fenotipinden bahsediyorsun. Kalkıp da yeni tanıştığın birini hiç görmedin, kameradan görüşüyorsun. Boyun nasıl? Benim boyum melez. Ya da boyum saf çekinik. Ya da benim boyum saf baskın dersen diyecek ki bu herhalde deli. Hani ben bununla en iyisi bir daha görüşmeyeyim falan diyecek. Halbuki bilmiyor konuyu. Sen aslında genotipinden bahsediyorsun. Ama biz genotipimizi birine kendi fiziksel özelliklerimizi anlatırken kullanmayız. Ama bizim genlerimizin şifresi bizim genotipimizdir. Bu şifrelerin dışa yansıyan durumu, dışa yansıyan durumu bizim fenotipimizi verecek. Anlaşıldı mı? Genotip şifre, fenotip bizim dış özelliklerimiz. Mendel dediğimiz bilim adamı işte bizim bu karakterlerimizi incelemiş ve hangi karakterlerin baskın, hangi karakterlerin çekinik olduğunun tespitini yapmış bir bilim adamı. Peki nasıl yapıyor? Şöyle yapıyor. Şimdi biz Mendeliz, deney yapıyoruz, tamam mı? Öyle düşünüyoruz. Şimdi ben Mendel'im. Diyorum ki elimde iki tane bitki var. Uzun boylu bitki, bir de kısa boylu bitki. Ama şu an hangisi baskın, hangisi çekinik bilmiyorum. İlk defa bir çaprazlama yapıyoruz. Ama şu çok önemli bizim için, saflık, dediğim gibi saf. Saf uzun boylu bitki alıyorum. Bir de saf kısa boylu bitki alıyorum. Yani iki geni de uzun, iki geni de kısa. Bunları çaprazlıyorum. Açığa çıkacak olan bezelyelerin ne olduğunu merak ediyorum. Bir bakıyorum hepsi uzun boylu. O zaman şunu diyorum. Ben uzun ve kısayı çaprazlıyorum ama hepsi uzun çıkıyor. O zaman uzun boy baskın diyorum. Kısa boy ne diyorum? Çekinik diyorum. Bak bu şekilde tespitini yaptım. Şimdi biz buna birinci döl diyoruz. F1 dölü. F1 bir de F2 vardır. F2 ikinci döl. Yani sanki bu birinci kuşak birinci döl. F2 ikinci döl ikinci kuşak gibi düşün. Bizim birinci dölde oluşturduğumuz bezelyelerin hepsi uzun boylu oldu. Ama neyi biliyorum artık? Bu bezelyeler saf mı? Hayır. Çünkü bir uzun bir de kısa geldi. Benim oluşturduğum tüm bezelyeler şu an nedir? Melezdir. Sonra diyorum ki bir sürü bezelye elde ettim ve hepsi melez. Sonra diyorum ki kendime bu iki melezi çaprazlayayım bakayım ne olacak diyorum. İki tane uzun boylu ama bu sefer saf değil melez iki tane bitkiyi alıyorum. Bunları döllüyorum. Bu sefer bir bakıyorum. 4 tanesinden bir tanesi kısa, 1 bölü 4'ü. 3 tanesi uzun çıkıyor. Yani diyorum ki %25 kısa, %75 uzun boylu bitki elde ediyorum. Yani iki tane melezden çekinik karakterlerin ortaya çıkma olasılığı kaçmış? %25. Bunun tespitini yapıyorum. Bu da bizim için şu önemli. Şu açıdan önemli. Çocuk diyor ki öğrenci. Annemin ve babamın gözleri koyu. Şimdi koyu baskındır.
Benim koyu. Ya kardeşimin yeşil. Nasıl olur ya böyle bir şey diyor. Herkesin koyu diyor. Kardeşimin diyor yeşil oldu diyor. İşte bak bunun gibi düşün bak. Herkes kahverengi ama kardeşim açık renkli. Demek ki annem ve babam benim melez. Yani annem ve babam aslında açık göz genini taşıyor. Annem de taşıyor, babam da taşıyor. Ve o çaprazlama yani %25'lik ihtimal gitti kardeşime denk geldi. Bana denk gelmedi. O yüzden benim kardeşim renkli gözlü oldu. Ben koyu renkli gözlü oldum. Tamam mı? Ama iki tane çekinikten asla bir koyu göz rengi meydana gelmez. Çünkü iki çekinik içerisinde baskın karakter yoktur. Şimdi yapmış olduğumuz demin şurada bir çaprazlama yaptık ya ama şifreleme bak kullanmadık. Bizim burada yapmış olduğumuz neydi? Hep fenotipti, doğru mu? Hep bak dış görünüşünden konuştum. Uzun boylu, uzun boylu, kısa boylu dedim. Şimdi geldim. Uzun boylunun büyük U, kısa boylunun küçük U olduğunu tespit ettim ya şimdi ben burada. Sonra diyorum ki gel bir de genotiplerini bir de şifreleyeyim diyorum. Bir de çaprazlama yapayım. Şimdi deminkinin çaprazlamasını yapıyoruz. Demin ne kullanmıştı bu? Saf döl uzun, saf döl kısa. Saf döl uzun ne? İki tane saf baskın. Saf döl kısa ne? İki tane çekinik. Bunları çaprazlıyoruz. Şimdi arkadaşlar iki türlü çaprazlama var. Bir, şu klasik yöntem. Birazdan yapacağız. İki, bir de Punnett karesi. Onu da ben size birazdan tekrardan göstereceğim. Şimdi klasik çaprazlama yöntemini şu şekilde yapıyoruz. Buraya bak. Şimdi bu anne olsun, tamam mı? Bu da baba olsun. Ya da bu birinci bezelye, bu ikinci bezelye, hiç fark etmez. Taktik şu. Bunun birincisiyle bunun birincisi. Ne oldu? Büyük U, küçük U. Bunun birincisiyle bunun ikincisi. Ne oldu? Büyük U, küçük U. Bak bu bitti. Bitire bitire git. Bunu her iki karakterle çaprazladın mı? Bu bitti. Sıra geldi ikinci karaktere. Bunun ikincisiyle bunun birincisi. Bunun ikincisiyle bunun ikincisi. Bunu da her iki karakterle çaprazladım. Bu sefer çaprazlama olayı bitti. Bak ne oldu demin de söylediğimiz gibi. Elde ettiğimiz bezelyelerin tamamı büyük U küçük U. Yani melez. Yani benim F1 dölüm şu an ne oldu? Melez oldu. Sonra iki melezi alıyorum. Bakın bize sınavda F2 dölünü sorarsa, F2 dölü önemli. F2 dölünü sorarsa mutlaka birinci dölün İlk çaprazlayacağın bireylerin saf olması lazım. Bak bu bilgi çok önemli. Sana sınavda F2 dölünü sorarsa senin ilk çaprazlayacağın bezelyelerin saf olması lazım ki tüm bireylerin melez olsun. Çünkü ancak tüm bireylerin melez olursa sen buradan iki tanesini rahatlıkla seçersin. Çünkü bunların hepsi birbiriyle aynı. İki tane melezi seçtim. Şimdi iki tane melezi çaprazlıyorum. Yine aynı taktik. Bunun birincisiyle bunun birincisi. Bak ne oldu? Saf baskın. Melez. Melez. Saf çekinik oldu. Şimdi genotipine bakıyorum. Genotip oranları. Bu bir ayrı şifre. Şu ikisi birbirine benziyor. Bir ayrı şifre. Bu bir ayrı şifre mi? Kaç tip genotip var? 3 tane var mı? Bak saf baskın. Bak 1. Saf baskın. 2 tane olan kim burada? Melez var. Ve bir tane olan kim? Bu sefer saf çekinik. Ya da şöyle diyebilirim. %25 oranında saf baskın elde ediyorum. %50 oranında melez elde ediyorum. %25 oranında saf çekinik döl elde ediyorum. Bak şifrelerden konuştum. Yani genotipten konuştum. Ama fenotipten konuşursam dış görünüşünden bakıyorum. Baskın karakter var mı? Var. Baskın karakter var mı? Var. Baskın karakter var mı? Var. Baskın karakterler varsa şu üçünde de bitki uzun boylu olacak. Ancak iki çekinik bir araya geldiğinde kendi özelliğini gösterecek. %25 oranında da kısa boylu olacak. Bak fenotipleri %75'e uzun, %25'e kısa. Genotipleri %25 saf döl, %20, %50 melez, %25 ise saf döl, bu sefer kısa olacak. Genotip ve fenotip oranlarını şey yapmayın sakın, karıştırmayın. Tekrar söylüyorum. Genotip dediğin senin şifrelerin, fenotip dediğin senin dışa yansıyan özelliğin. Punnett karesi. Hocam ben bu şifrelemede zorlanıyorum çaprazlamada. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım o zaman. İkinci durum şu. Şimdi arkadaşlar şuradan yapayım. İki tane elimde bir tane melez olsun. Diğeri de ne olsun? Saf çekinik olsun. Şimdi bu melezi tek tek yazıyorum karakterleri. Bir tane büyük o, bir tane de ne var burada? Küçük o. Bunu yazdım. Burada ne var? İki tane saf çekinik var. İki tane küçük o var. İki tane küçük o'yu bu şekilde yazdım. Şimdi çaprazlama yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Bununla bunu buraya yazıyorum. Büyük O, küçük O. Küçük O, küçük O buraya yazıyorum.
Bununla bunun şöyle olduğunu düşün. Buraya yazılır. Büyük O küçük O. Bununla bunun da buraya yazılır. Bak ne oldu? %50 melez, %50. Ne oldu? %50 saf çekinik karakter oldu. Görüyorsun değil mi? Bize genotiplerini sorarsa bak büyük U büyük U var. %50 uzun, %50 de kısa oldu. Bak hem genotip oranları hem fenotip oranları birbirine eşit bir şekilde burada çıktı. Şimdi çaprazlama örneklerine bakıyorum. Bizden neyi çaprazlamamızı istiyor? Dikkat ettiysek heterozigot düz. Şimdi bakın bize her zaman için şifreyi vermez. Der ki heterozigot. Heterozigot dediğimiz şey ne bizim? Melez. Ve melezin tek yazılım şekli de bu. Baskın ve çekinik bu şekilde ancak böyle yazılır. Melez. Diyor ki ikinci homozigot tamam ama buruşuk. Şimdi buruşuk ne? Bakıyorum buraya. Buruşuk ne? Buruşuk olabilmesi için küçük d yani saf olması lazım. Homozigot diyor. Homozigot ne demek? Saf. Yani aynısı. O zaman iki tane buruşuk tohumun bir araya gelmesi lazım ki homozigot buruşuk tohum oluşsun. Bak bana verilen ifadelerle ben şifreyi oluşturdum. Artık geldik bunları çaprazlamaya. Bunun birincisiyle bunun birincisi, bunun birincisiyle bunun ikincisi. Bu şekilde çaprazlamayı yaptık. Hemen yazıyorum. Genotip ve fenotip. Fenotip neydi? Dış görünüş. Genotip neydi? Şifre. Bakıyorum kaç farklı şifre var. Bu ve bu. Birbirinin aynısı mı? Bir melez var. %50 oranında melez var değil mi? Şu şekilde. Bir de bu var. Bu nedir? Saf çekiniktir. Bu da %50 oranında. Yani %50 melez, %50 saf çekinik. Bak genotipi oluşturdum. Geliyorum fenotipe. Yani artık bunun dışa yansıyan özelliğine. Şimdi burada baskın olduğu için ve baskın düz tohumu temsil ettiği için bu tohum düz, bu tohum düz mü olacak? Yani yarı yarıya değil mi? O zaman %50 düz tohum. Geriye de bak iki tane ya da yarı yarıya diye ifade edebiliriz. %50 oranında ise buruşuk tohum elde edebilirim. Bak fenotip oranları belli, genotip oranları belli. Tamam mı arkadaşlar? Fenotip ve genotip oranlarını sakın karıştırmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Ve şifreleri oluşturmak da önemli. Heterozigot dediğinde bu şekilde yazıldığını, homozigot buruşuk dediğinde ya da homozigot çekinik dediğinde bu şekilde yazıldığını ya da homozigot baskın dediğinde bu şekilde yazıldığını bilirsek bütün çaprazlama sorularını biz yapabiliriz. Burada da yine bir çaprazlama var. Burada da yine bir çaprazlama var. Basit basit çaprazlamalar bunlar. Yani bunları çok rahatlıkla sizler yapabilirsiniz.